Resulallah, şimdi benim arkamdan Yahudi heyetleri gelecek sana, beni şu perdenin arkasına bir yere sakla da onlar gelsin sana sorsun etsin bakalım, sonunda ben çıkarım dedi ortaya. Ondan sonra Fedek denen yer var. Hayber tarafı herhalde o. Fedek'ten bir heyet geldi. Başlarında Abdullah İbni Suriye var. Şaşıdır. Sonradan onun Müslüman olup olmadığı ihtilaflıdır. Ama o zaman çok büyük tabii kafirlik etti. Onda bir ihtilaf görülüyor ama ekseriyetle efendim Müslüman olduğuna dair tam bir nas yok. Bir heyet halinde geldiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelince dediler ki uykun nasıl uykun? Bize dediler Tevrat'ta ahir zaman peygamberinin uykusunu Allah bildirdi. Evvela onu sordular. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem tenâmu ayni ve kalbi yakazan. Gözüm uyur ama kalbim hep uyanık kalır. Her şeyin haberim var. Ha dediler. Sadak da doğru söyledin dediler. Vasfı tuttu. Dediler şimdi sana öyle sorular soracağız ki bu soruları ancak peygamber olan bilebilir. Ya da peygamberden öğrenmiş olması lazım. E şimdi peygamberlik Mekke'de olmadığı için hiç Fetret devri beş yüz altı yüz sene hiç. Zaten İsa Aleyhisselam zamanında da oralara uğramamış. Yani e, müşrik olan bir kavimden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş. Dediler sana şunu soracağız. Çocuk erkekten mi olur, kadından mı olur? Erkeğin suyundan mı olur, kadın suyundan mı olur? Efendimiz buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Emmel izâmu vel asabu vel urûk fe mine'r racul. Çocuğun kemikleri, sinirleri, damarları erkekten olur. Ve emmel lahmu ve'd-demu ve'z-zufru ve'ş-şa'ru fe minel mer'a. Eti, kanı, tırnağı, tüyü kadından olur. Oo, ne cevap dediler. Şimdiki doktorlar biliyor mu acaba bunu? Sadak de, doğru söyledin dedi. Yahudice. Dediler bir soru daha. Bunlar ağır sorular. Dedi, çocuk niçin bazen amcalarına benzer, dayılarına hiç benzemez? Bazen dayı tarafına çeker, hiç amcaları tarafına benzemez. Acayip bir sorular. Bilmiyorum şimdi biliyorlar mı? Bu eyyumum eyyuma galebe ma'u ma'a sahibi kâne şibulu. Gelen sulardan iki taraftan hangi su fazla gelirse benzerlik o tarafa olur. Allah, sadak dediler ya. Bunlar Tevrat'taki en gizli ilimler ya. Zaten Tevrat'ı ezbere bilen çok az. Onun için değiştirdiler. Kur'an niye değiştirilemiyor? Hafızı çok.
Anladın mı? Enacilû fî sudûri, ahir zamanda göndereceğim ümmetin diyor, İncil'leri göğüslerinde olacak. Yani Kur'anları, İncil'leri demek kitapları kalplerinde olacak. Bütün Kur'anları yaksan, kaybetsen Allah muhafaza, şu anda harfine kadar, noktasına kadar yazdıracak hafızlar var mı dünyada? Var, hem de kaç tane var? Belki binlerce var. Hafız çok, yüz binlerce, milyonlarca olabilir de, yani onun noktasına kadar hiç şüphesiz yazdıracaklar, yine binlerce çıkar. Peki. Dediler dördüncü soru. Yakup Aleyhisselam'ın kendisine haram kıldığı bir yemek var. O hangi yemektir? Çünkü Tevrat'ta bize diyor ki ümmi peygamber gelecek. Efendimiz de ümmi. Ümmi peygamber onu haber verecek yazıyor. Sen bunu söyle bakalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Feenşudukum billahillezî enzelet Tevrate alâ Musa. Musa'ya Tevrat'ı indiren Allah için doğru konuşun dedi. Bak Allah adına size ant veriyorum. Ben cevap vereceğim ama siz bildiğinizi gizlemeyin. Hel te'alemûn enne İsrail'e Yakub aleyhisselam. Yakup aleyhisselamın bir adı nedir? İsrail'dir. Onun için bunlar o ismi takmışlar ama Efendi Hazretleri derdi İsrail'e sövüp durmayın. Beni İsrail deyin. Yani Beni İsrail. İsrail'in oğulları manasına da oğullarının da kafirleri manasına. Yoksa onun oğullarından da peygamberler geldi, bu kadar Müslümanlar geldi, o ayrı. Peki Yakup Aleyhisselam meriza meradan şediden, çok ağır hasta oldu. Siyatik hastalığı gibi bir rivayet hatırlıyorum. Yani bütün çok ağrılı bir hastalıktır o. Aşırı ağrı verdi ona. Fetale sekamu, hastalığı uzayınca fenedera lillahi nedran, Allah için bir adak yaptı. Len şefa Allah'ım sekami, Allah bana bu hastalığımdan şifa verirse le yuharrimenne habbe şarab ile ve habbe ta'am ile, en sevdiği içecekle en sevgili yiyeceği kendisine haram edecek. Bu var mıdır? Vardır. Adak böyle olabilir. Haram edecek ne demek? Yasak edecek. Yani şöyle, iyileşirsem bir daha börek yemeyeceğim. Bir adam dese, efendim börek yemeyi mesela kendime haram ediyorum dese, ne olur bu? İyileştiği takdirde bunu yememesi lazım. İslam'a göre de böyle. Yememesi lazım. Ama şimdi hoca efendi sıcak sıcak taze börek çıktı fırından, şimdi ben böyle bir attım ama şimdi ne yapacağız? O zaman yemin kefareti verecek. İslam'da bu haram ediyorum kendime demenin hükmü nedir? Yemin kefareti gerektirir. Yakup Aleyhisselam adak yaptı. Peki yani habbu ta'amile luhmane libili habbu şarabile elbana, en sevdiği yemek, yemeği kendime haram edeceğim, en sevgili içeceği, en sevdiği yemek deve etiydi, en sevdiği meşrubat da deve sütüydü.
İyileştikten sonra onları onlara yaklaşmadı. Ama o öyle bir başkası gibi taze süt falan diye ne yapmaz? Allah'ın peygamberi bizim gibi yemini bozma kalkmaz. O, o adağını yerine getirdi. Öyle midir de Allah için dedi. Tevrat'ı indiren Allah için öyle midir değil midir dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dediler Allahümme na'am. Vallahi doğru dediler ya. Nasıl biliyorsun dedi. Ondan sonra bir kere bir daha sordular. Efendim, cennete girdikleri zaman cennet ehlinin cennette ilk yiyeceği nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Feziyâdetü kebidi hûd. Balık ciğerinin artığıdır. Yani ciğerin kenarında mı o havyar? Balık havyarıdır dedi. Bunu da bildin dediler. Şimdi adam da dedi ki, ay ben de havyarı hiç sevmem. Ulan cennete girdin de havyar yemesi kaldı be. Ya Rabbi. Yani ben de sevmem. Şimdi doğruyu konuşalım. Ben de sevmem yani. Ben hayatta yememişim. Ama kardeşim cennetteki buna benzer mi ya? Bunun ne alakası var cennetin balığıyla buranın alığı? Fark eder yani çok. Bunlar ayrı bir şeyler şimdi. Peki dediler, sonuncu olarak bir mesele kaldı. Onu da cevaplarsan sana inanacağım ve uyacağım. Sen şimdi Allah tarafından vahiy geliyor diyorsun. Bunları da bana Allah bildiriyor. Zaten ümmisin. O zaman sana bunu hangi melek getiriyor dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada. Cibril. Bana Cibril getiriyor. Oo, şimdi bozacak ya. Hepsine in, doğrusun doğrusun şimdi ne kaldı? İnanması uyması kaldı. Şimdi orada kıvırma payı olmak üzere şimdi işi bozdun, o bizim düşmanımızdır dediler. O azap meleğidir. Harpleri, azapları, şiddetleri o indirir. Biz Mikail'le aramız iyidir dediler. Ulan ne aranız iyi be. Mikail de lanet okuyor size. Dediler Mikail dediler rahmet meleğidir. Yağmurlar, müjdeler, bolluklar getirir.